Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye ve İspanya kapsamlı ortaklıklarını derinleştirmek için sekizinci Hükümetler Arası Zirveyi yapacak. Türkiye'den Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İspanya'dan Başbakan Pedro Sanchez'in başkanlık edeceği zirveye her iki ülkeden beşer bakanın katılmasının öngörüldüğünü aktaran diplomatik kaynaklar, zirvede ticaret, finans, kültür, spor alanlarında bakanlıklar ve devlet kurumları arasında yaklaşık on beş tane ikili anlaşmanın imzalanmasının beklendiğini vurguladı. Türkiye ile İspanya arasındaki hükümetler arası sekizinci zirve, siyasi ve ekonomik ilişkilerdeki kapsamlı ortaklığı derinleştirmek hedefiyle on üç Haziran Perşembe günü İspanya'nın başkenti Madrid'de yapılacak. İki ülke arasındaki ilki iki bin dokuz yılında İstanbul'da düzenlenen hükümetler arası zirve son olarak iki bin yirmi birde Ankara'da gerçekleştirilmiş ve buradaki ortak açıklamada ikili ilişkilerin kapsamlı ortaklığa yükseltildiği duyurulmuştu. Diplomatik kaynaklar on üç Haziran'da Madrid'de yapılacak sekizinci zirvenin amacının mükemmel seviyede olan siyasi ilişkileri bölgesel ve uluslararası ortak tutumuyla geliştirmek, ekonomik, ticari ve yatırım olanaklarını zenginleştirmek ve bu şekilde kapsamlı ortağı derinleştirmek olduğunu belirtti. Türkiye'den Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İspanya'dan Başbakan Pedro Sanchez'in başkanlık edeceği zirveye her iki ülkeden beşer bakanın katılmasının öngörüldüğünü aktaran kaynaklar, zirvede ticaret, finans, kültür, spor alanlarında bakanlıklar ve devlet kurumları arasında yaklaşık on beş ikili anlaşmanın imzalanmasının beklediğini vurguladı. Diplomatik kaynaklar, iki ülke arasında tarihten gelen çok yakın işbirliği, anlayış ve önyargısız ilişkilerin bulunduğuna, bu zirveyle sonuç odaklı ve daha sürdürülebilir adımların atılacağına dikkat çekti. İspanya'nın yirmi sekiz Mayıs'ta Filistin Devleti'ni resmi olarak tanıma kararıyla bağlantılı olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Başbakan Sanchez telefon görüşmesi yapmış ve her iki taraftan yapılan açıklamalarda bu kararın Orta Doğu'da şiddete son verecek bir barış anlaşmasına imkan veren müzakerelerinin yerinden başlamasına yardımcı olabileceği, iki devletli çözüm için uluslararası toplumda verilen çabaları teşvik edeceği vurgulanmıştı. Zirve dolayısıyla on üç Haziran'da açılışını Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Sanchez'in yapacağı Türk ve İspanyol iş insanlarının katılacağı iş forumu da düzenlenecek. B B V A Bankası'nın ev sahipliğinde Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nun katılımıyla organize edilen iş forumuna Türkiye'den yüz elli kadar iş insanının katılmasının öngörüldüğü tekstil, otomotiv, çelik gibi iki ülke arasındaki ticari ilişkilerde geleneksel ve büyük yer tutan sektörlerin yanı sıra sağlık, çevre, yenilenebilir enerji, lojistik gibi toplamda on bir sektörden Türk ve İspanyol iş insanlarının bir araya geleceği bildirildi.